Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde. Ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Muhterem kardeşlerim, Allah Teala gününüzü hayırlı mübarek eylesin. Elhamdülillah, sokaklarda moralimiz bozuluyor. Ama sizi böyle görünce İslam adına, bu ülkenin yarınları adına, ecdadımız adına umut yüreğimizde büyüyor. Buna siz böyle bir zamanda vesile oldunuz. Allah Teala sizden ebedi yelebet razı olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'de Allah davasını anlatırken yanında dört tane kız vardı. Zeynep, Rukeyye, Ummu Gülsüm, Fatıma radıyallahu anhunne. Efendimiz Aleyhisselam'ın erkek çocukları küçükken vefat etti. Aleyhisselam'ın dört tane kızı vardı. Peygamber Aleyhisselam bu dört kızla mücadele etti. Sokakta Peygamber Aleyhisselam'a hakaret edenler var. Kapılar yüzüne kapanıyor. Ama Aleyhisselatü Vesselam eve geldiğinde dört kızı bir de Hatice annemiz radıyallahu anha Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teselli ediyor. Panayırlar olurdu. O panayırlarda babalarıyla beraber katılanlar daha sonra Müslüman oluyorlar. Önceki yılları anlatıyorlar. Diyorlar ki panayırlara birisi gelirdi. Allah'ın dini diyordu, İslam'a çağırıyordu. İnsanlar hakaret ediyorlar, yerden toprağı alıyorlar, yüzüne atıyorlar, sövüyorlar. Sonra bir kız geliyordu. Omuzunda bir bez, su döküyor, yüzünü yıkıyordu. Ardından bezle yüzünü temizliyordu. Sordum babama, dedim ki o adam kim, yanındaki kız kim? Dedi ki babam o Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, o gördüğün de kızı Zeynep'tir ya da Rukayye'dir, Ummu Gülsüm'dür, Fatıma'dır radıyallahu anhunne. O kızlar babasını bırakmadılar sallallahu aleyhi ve sellemi. Ebu Cehil var, Ebu Leheb var, Mekke var. Sokak direniyor, hayat direniyor. Hubel'i bırakamayız diyorlar, Menat'ı bırakamayız. Onun için savaşırız diyorlar. Peygamber aleyhisselam mücadele ediyor. Efendimiz aleyhisselamın yanında erkekler yok, delikanlılar yok. Evinde dört tane kız var. Zeynep var, Rukayye var, Ummu Gülsüm var, Fatıma var radıyallahu anhünne. Bir de evde Hatice. Onlar Efendimiz Aleyhisselam'a kella vallahi ma yuhzikallahu ebeda. Allah'a yemin olsun ki Hatice annemiz radıyallahu anha, Allah seni mahcup etmeyecek. Allah Teala seninle yürüyecek o kızları, delikanlıları, mücahitleri, mücahideleri gönderecek. Kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselam'ın evinde dört delikanlı yok. Dört tane kız var. Bir de Kur'an-ı Kerim'in sahabe yorulunca Peygamber Aleyhisselam'a geldiğinde Ela ted'u lena ya Resulallah, bizim için dua etsen, artık dayanamıyoruz, bu mücadeleyi yürütemiyoruz dediklerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme radıyallahu anh, Efendimiz Aleyhisselam'a geldiler, dayanamıyoruz ya Resulallah, dua etsen bizim için dediklerinde Allah Teala Meryem suresini indirdi. Vezkür fil kitabi Meryem. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Meryem'den bahset. Yalnız başına Meryem nasıl direndi, nasıl meydan okudu, nasıl kuşatmaları yardı. Yani size diyecekler ki olmaz, bu sokaklara Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın mührünü vuramazsınız diyecekler. Ama siz Zeynep olur, Ummu Gülsüm olur, Rukayye olur, Fatıma olur, Peygamber Aleyhisselam'ın davasına, yoluna, emanetine sadakat gösterir. Bu çağda, bu asırda ekranlar, podyumlar seninle savaşırken biz yolunu, davanı, esaslarını, bildirdiklerini, duyurduklarını bırakmayacağız ya Resulallah derseniz, Peygamberin kızları nasıl yeryüzünde büyük bir devrim yaptılar. Kadınlar adına, kızlar adına o büyük inkılabı yaptılar. Siz de yapacaksınız. Hanginiz o acıları yaşadı? Yani sokağa çıkıyorlar, babasının yüzüne taş atıyorlar. Babasının yüzüne toprak atıyorlar. Allah Teala'nın bütün alemlere rahmet olarak gönderdiği Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret ediyorlar. O kızlar mazeret cümleleri kurmuyor. Babalarına gelip, baba bırak bu davayı. Bu adamlar kabul etmiyor. Gel evimize çekilelim, rahat bir hayat yaşayalım demediler. Baba sen neredeysen biz de oradayız. Seninle şeytana ve adamlarına karşı son nefesimize kadar cihad etmeye devam edeceğiz dediler. Yani Allah Teala kızların ne kadar güçlü olduğunu, Allah yolunu açmada onların ne büyük bir vazife ifa ettiğini gösterme adına Peygamber Aleyhisselam'a dört kız verdi. Şehitler diri. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءُ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ.
Şüheda diri olur da Peygamber aleyhissalatu vesselam ölü olur mu? Elbette o da diri. Ruhaniyetiyle diri. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o zamanda o mücadeleyi verirken kızları dayanamıyoruz bırak baba demediler. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam ruhaniyetiyle sizi görüyor. وَاَعْلَمُوا اَنَّ ف۪يكُمْ رَسُولَ اللّٰهِ. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sizinle beraber, bilin ki, anlayın, inanın, şuna bütün varlığınızla teslim olun. Peygamber Aleyhisselam sizinle beraber. Resulullah Aleyhisselam'ı memnun eder misiniz? Ya Resulallah, biz şu sokaklara yenilmeyeceğiz. Senin getirdiğin nizamı bu sokaklarda çiğnetmeyeceğiz. Ey Allah'ın Resulü der misiniz? Hazreti Muhammed'i sevindirir misiniz? Şöyle yüksek sesle söyleyin. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı sevindirir misiniz? Ne mutlu size. Peki nasıl olacak bu? Onlar ne yaptılar? وَلَا تُكْرِهُوا فَتَيَاتِكُمْ عَلَى الْبِغَاءِ. Allah Teala yapmayın dedi. Kız çocuklarını ahlaksız bir hayata zorlamayın. Kadın noktasında, kız noktasında Peygamber Aleyhisselam büyük bir devrim yaptı. O kızlarıyla yaptı. Bedenleri üzerinden para kazanıyorlardı. Şimdi öyle değil mi? Kadınları yetmiş yaşında niye podyuma çıkarmıyorlar? Niye yirmi yaşında çıkarıyorlar? Bunlar insan ticareti yapıyor. Bunlar ahlaksız, bunlar edepsiz, bunlar kadın düşmanı. Ama Peygamber Aleyhisselam'ın kızları, Efendimiz Aleyhisselam etrafında olanlar, وَلَا تُكْرِهُوا فَتَيَاتِكُمْ عَلَى الْبِغَاءِ olmaz dediler. Biz buna müsaade etmeyiz dediler. Bundan sonra kadını sömürmeye paydos dediler. Siz de bunu söyleyeceksiniz. Bu sokaklarda İslam'ın bayrağı olacaksınız, sancağı olacaksınız. Bir gece Efendimiz Aleyhisselam uyandı. Annemizi de uyandırdı. Allah Teala bana geleceği gösterdi. Neleri gördüğünü anlattı. Sonra buyurdu ki: "Rubbe kasiyetin fid dunya ariyetin fil ahire." Öylelerini gördüm ki onlar dünyada örtülürler ama ahirete açık gelecekler.
İslam örtüsünü ne hale getirdiler? Ama siz bu yaşınızla dediniz ki ya Resulallah, ben podyumdan etkilenmem, ben ekranın tesirinde kalmam, ben bütün varlığımla, zerremle, hücrelerimle sana, yoluna meftunum ey Allah'ın Resulü dediniz. Peygamber aleyhisselam bu çağın tehlikelerini gördü. Yarına dair gördü. Ümmetinin evlatlarını, kızlarını Medine-i Münevvere'de eşlerini, kızlarını uyandırarak onlara ilan etti. Yani senin adına Medine-i Münevvere'de Peygamber aleyhisselam bir gece seferberlik ilan etti. Ümmetinin kızlarını nasıl cehennemin yoluna sevk edecekler? Siz elhamdülillah bütün o mevzileri aştınız, geçtiniz, tehlike bentlerini yardınız. Ya Resulallah, biz ashabın kuşatmaları nasıl yardıysa yararak geldik. Hesaplaşarak geldik, bedel ödeyerek geldik. Biz seni bırakmayız. Biz İslam'ı garip, bu illerde, bu diyarda garip bir halde terk etmeyiz. Ey Allah'ın Resulü dediniz. Sizin hepinize altın madalyalar takmak lazım. Ama bunlar sizin cihadınızı kıymetlendirmez. Sizin madalyanızı Allah Teala verecek. Sizi yoktan var eden alemlerin Rabbi verecek ahirette. Siz ki benim Kur'an'ımı terk etmediniz. Benim peygamberim Muhammed Aleyhisselam'ın yolunu öksüz yetim bırakmadınız diyecek size alemlerin Rabbi. Kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselam dört kızıyla Mekke'de direndi. Tam on üç yıl direndi. Sonunda kazandı mı? Kazandı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bu esasında dört kızın zaferidir. Bir de Meryem, üzerine Hatice'yi koyun radıyallahu anhunne. Peygamber Aleyhisselam İslam'ın kızları bir cemiyeti nasıl değiştirir onu gösterdi. Efendimiz Aleyhisselam akşam evine döndü. Sokakta kuşatma var. Olduğu yerde ambargo var. Ekmek sokmuyorlar, su sokmuyorlar. Ama Allah Teala Peygamber Aleyhisselam'a evinde şunları söylemedi. Hazreti Musa'nın kavmine bıldırcın kuşu, kudret helvası geliyordu Tih Vadisi'nde. Öyle değil. Onlar aç kaldılar. Onlar susuz kaldılar. Peki Allah Teala böyle bir zamanda Peygamber Aleyhisselam'ın kızlarına, peygambere nasıl emirde bulundu? Ne yapacaklardı? وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا.
Kızlarına, evinde yavrularına namazı emret. Sakın namazı bırakmasınlar. Cihada devam etsinler. Mücadeleye devam etsinler. Görecekler on üç yıl sonra Ebu Cehil'in sistemini çökertecekler Allah'ın izniyle. Efendimiz Aleyhisselam hicret etti. Zeynep Mekke'de kaldı. Hicret edemedi. Yıllar sonra geldi babasına, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme. Onlar babalarıyla Medine-i Münevvere'de nesil yetiştirmek için seferber oldular. Babalarına Bedir'de saldırdılar, Uhud'da, Hendek'te. Efendimiz Aleyhisselam Bedir'deyken bir kızını kaybetti. Kızının cenazesine Peygamber Aleyhisselam kuşatma altında, savaş meydanında olduğundan dolayı katılamadı. Sonra döndüğünde kızının mezarının başında oturdu. Beka ve ebkâ men havlehu. O ağlayınca etrafındakiler de gözyaşı döktüler. Yani madde planında Peygamber Aleyhisselam o kızlarıyla cihad etti. Her türlü acıyı yaşadı. Peki o kızları neyle teselli oldular? Bir Kur'an'la, bir namazla, bir de Hazreti Muhammed Aleyhisselam'la. Allah Teala buyuruyor ki: مَثَلُ الَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ اَوْلِيَاءَ كَمَثَلِ الْعَنْكَبُوتِ اتَّخَذَتْ بَيْتًا وَاِنَّ اَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ. O kafirlerin sistemi, nizamı, Ebu Cehil şimdi senin karşında dört tane kızınla cihad ederken duruyor ya, bu hayatı değiştiremezsin sana diyorlar ya, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen o kızların sonra ashabınla bu sistemi Allah'ın inayetiyle değiştireceksin. Peki Peygamber aleyhisselam neyle direndi? Azı neydi? Neden güç aldı? Hemen birkaç ayet sonra Allah Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve akimis salah. Sana vahyedilen Kur'an'ı oku, namaz kıl. Yani Peygamber Aleyhisselam'ın azığı Kur'an-ı Kerim. Peygamber Aleyhisselam'ın azığı namaz. Peki kızlarının bu yolda azığı ne? Neyle ayakta durdular? Neyle teselli oldular? Ebu Cehil'in, Ebu Leheb'in sistemini neyle çökerttiler? Bir namazları vardı. Kur'an-ı Kerimleri vardı. Bir de babaları Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sekiz yıl sonra Mekke'ye döndü. Ebu Cehil'in sistemini yok etti. Eğer sizler de Peygamber aleyhisselamın kızları gibi Kur'an'a sarılırsanız, daraldınız, yoruldunuz, sokaklara baktınız, nasıl doğduysa annesinden ona yakın bir halde, adı Ayşe, adı Fatıma, o halde sokaklarda dolaşıyorlar. Siz onlara davanızı anlatıyorsunuz, şu halinizle anlatıyorsunuz, örtünüzle anlatıyorsunuz, imanınızla anlatıyorsunuz, namazınızla anlatıyorsunuz, cihadınızla anlatıyorsunuz, Ya Resulallah diyorsunuz. Ekranlar bize karşı, sokaklar bize karşı, podyum bize karşı, sinema setleri bize karşı. Ama biz Kur'an'ın yanındayız. Biz Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetinin yanındayız. Biz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'la beraberiz derseniz, Peygamber Aleyhisselatu Vesselam o dört kızla sonra ashabıyla nasıl o en büyük devrimi yaptıysa, siz Allah'ın inayetiyle kapitalizmanın, liberalizmanın, şu sokaklardaki ahlaksızlığın bütün şubeleriyle tesirini silecek iman mührünü yüreklere vuracaksınız Allah'ın izniyle. Bunu yapacaksınız. Buna talipsiniz. Peki, şimdi kardeşlerim, ekranlarda rol modeller var. Hikaye kitaplarınızda var, romanlarda var. Onlardan biri mi olmak istersiniz? Yoksa Hazreti Muhammed Aleyhisselam etrafında bütün acıları göğüsleyen ama bir defa Resulullah Aleyhisselam'a gelip Ya Resulallah, baba yapamıyoruz. Artık bundan sonra bu yükü taşıyamıyoruz demedi peygamberin kızları. Onlar gibi mi olmak istiyorsunuz? Rol modeliniz Zeynep mi olsun, Hatice mi olsun radıyallahu anha, Fatıma mı, Ummu Gülsüm mü, Rukayye mi, yoksa bedenlerini ekranlarda teşhirden başka bir marifeti olmayan şu zavallılar mı olsun? Kim tercih ediyorsunuz? Peygamberin kızları mı yoksa bunlar mı? Sallallahu aleyhi ve sellem. Ne mutlu size. O zaman burada size Selim Hocam böyle alim bir müdürünüz var.
İfam'da erkek talebeler diyor ki, Selim hocamı orada vazifeye başladı. Biz ondan mahrum oluyoruz. Böyle alim bir müdürünüz var Selim hocam. Yani babalarınız sizin maslahatınızı ne kadar düşünür, en az onlar kadar düşünür ama daha fazlası var. Öyle bir müdürünüz var Allah'ın izniyle. Hem de alim. Şimdi burada hocalarınız var. Hoca kardeşlerim, hoca hanım kardeşlerim var. Size fizik diyorlar, kimya diyorlar, biyoloji diyorlar, fıkıh diyorlar, hadis diyorlar. Ders var, dersin dışında dersler var, etütler var vesaire var. Peki İslam nasıl öğrenilir? Hayata nasıl taşınır? Bütün bunun esaslarını görüyorsunuz. O halde evinize gideceksiniz, çıkacaksınız buradan. Her akşam dönerken eve, burada hocalar ne anlattılar? Mevzu neydi? Eve burada öğrendiklerimizi nasıl tatbik ederiz? Evi nasıl medrese yaparız? Evi nasıl İslam okulu yaparız? Böyle bir aşkla döneceksiniz. Böyle bir şuurla döneceksiniz. Anneniz namazınıza bakacak. Anneniz mücadelenize bakacak. Anneniz kardeşlerinizle münasebetine bakacak. Diyecek ki benim kızım Mekke'de Hazreti Muhammed Aleyhisselam etrafındaki o Zeynep olmuş. Ummu Gülsüm'ü görüyorum diyecek. Ben Rukayye'yi görüyorum diyecek. Ben kızımda Hatice'nin, Fatıma'nın cihadını, mücadelesini görüyorum diyecek. Sokağın dilini konuşmuyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın dilini konuşuyor. Benim kızım diyecek. Okuyor ama yaşıyor. Annelerinize İslam'ı anlatacaksınız. Babalarınıza bu helal diyeceksiniz. Bu haram diyeceksiniz. Allah Teala şunları yapmamızı emrediyor. Şunlardan uzak durmamızı telkin ediyor. Yapışacaksın. Baban cehenneme gitse buna rıza gösterir misin? O halde dünyada bunu yapacaksın. Eğer yanlışlar varsa yapışacaksınız. Babalarınızı eğer kahvehanelerde oyun oynuyorlarsa, hayatlarında yanlışlar varsa kapının önünde duracaksın, dikileceksin. Belki annenin yapamadığını sen yapacaksın. Gözünün önünde senin Mona Rozan, Peygamber Aleyhisselam terbiye ettiği, Allah Resulü'nün yüzünden toprağı silen, yaraları, kanları temizleyen Fatıma var, Zeynep var, Ya Resulallah diyeceksin. Ben Mekke'de yaşayamadım, Medine'de değildim. Ama benim yaşadığım dünyada ekranlar ve sokaklar seninle savaşıyordu. Senin dininle savaşıyordu. Ben böyle bir sokakta işte feracemle, çarşafımla yürüdüm ya Resulallah.
Senin Rabbinin rızasını kazanmak için, seni memnun etmek için ya Resulallah, ben bütün arkadaşlarımın telkinlerine rağmen dedim ki külliyatta hem fizik, hem edebiyat, hem tarih ama hem Kur'an-ı Kerim var, hem hafızlık var, hem siyer var, hem Peygamber Aleyhisselam'ın getirdiği, bildirdiği, duyurduğu esaslar var. İslam nasıl anlatılır ve nasıl yaşanır? Nasıl zevk boyutunda kişi Müslüman olur? Namazdan nasıl zevk alır? Nasıl gece yarısında karanlığı yarar? Allahu Ekber der, serer seccadeyi, Rabbin huzurunda durur. En büyük zevk Allah'a secde etmededir der. İşte ben burada onu öğrendim, arkadaşlarıma, çevreme onu anlatıyorum. Ya Rabbi diyebilmek. Allah'ın izniyle onun için buradasınız. Yani olduğunuz yerde diyecekler ki Fatıma'yı Muhammed Aleyhisselam terbiye etti. Hazreti Hatice'nin baş öğretmeni Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şu örtüleriniz sokakta, apartmanda bir bayrak olacak. Mahremiyetiniz, tesettürünüzle Hazreti Muhammed'i memnun edeceksiniz sallallahu aleyhi ve sellem. Söz mü? Resulullah'ı memnun edecek miyiz? Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam'ı memnun edecek misiniz? Evet. Evet mi? Evet. Evet mi? Evet. Bu çağa Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın mührünü vuracak mısınız? Evet. Şu sokaklara tesettür inkılabını taşıyacak mısınız? Evet. Allah Teala sizden razı olsun. Bu sizin en büyük cihadınızdır. Erkeklerin yapamadığı bir cihattır. Normalde insanlar erkekleri daha güçlü zannederler ama kızların cihadı ne kadar bu yolda önemlidir, onu gösterme adına Allah Teala Peygamber Aleyhisselam'a dört kızla yürümeyi nasip eyledi. Onlar Efendimiz Aleyhisselam'ın on beş asır önceki yoldaşlarıydı. Siz de Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bu çağdaki yoldaşlarısınız. Allah Teala sizden razı olsun. Rabbim sizi muhafaza eylesin.
İnşallah daha sık burada geleceğim. Sizle hasbihal edeceğiz. Selim Hocam hep dinliyorsunuz. Allah Teala böyle hocaları dinleyip istifade edebilmeyi size de bize de nasip eylesin inşallah. Hocalarınızdan razı olsun, babalarınızdan razı olsun, ailelerinizden razı olsun. Cenab-ı Hak size Müslüman olmanın izzetini ihsan eylesin inşallah. Sağ vel Kur'ani hafızlar zikri. Ne diyor Allah Teala? Sağ vel Kur'ani zikr. Şeref sahibi Kur'an'a yemin olsun diyor. Kur'an şerefli ise o zaman bu çağın en onurluları şerefini Kur'an'dan alanlardır. Örtüsünü Kur'an'dan alanlardır. Bu çağın en onurluları ekranlarda, podyumlarda bedenini arz edenler değil. Allah'ın kitabı Hazreti Kur'an'dan şerefini alanlardır. Elhamdülillah siz bu çağa şeref vereceksiniz. Bu çağa onur taşıyacaksınız. Allah'ım sizi bu çağın fitnelerinden muhafaza eylesin. Ne mutlu size. Yarın şöyle hayata dönüp bir bakacaksınız. Ne mutlu ben Müslümanım. Ne mutlu ki ben külliyatta okudum diyeceksiniz. Allah Teala sizleri Efendimiz Aleyhisselam'ın izinde büyük zaferlere taşısın. Estağfurullah ve etubu ileyh velhamdülillahi Rabbil alemin.